Tabii Türkiye'de böyle çok büyük bir kirlilik de var. Nasıl bir kirlilik? Her şey birbirine girmiş durumda Figen. Yani siyaset karışmış durumda, medya karışmış durumda, çeteler karışmış durumda, IŞİD karışmış durumda. Yani Türkiye'nin bir derdi yok. Türkiye'nin birden çok derdi var ve Türkiye'nin bu dertleri önünde de böyle bariyer çekecek kurumlar göremiyoruz ne yazık ki. Şimdi Peker'in anlattıkları bu açıdan önemliydi. Neden Peker meselesine geçtik? Veyis Ateş gündeminden buraya geçtik. Sezgin Baran Korkmaz'dan biliyorsunuz 10 milyon euro istediği ileri sürülmüştü. Artık ileri sürülmekle de kalmadı. Çünkü İsmail Saymaz'ın haberine göre Veyis Ateş'in hakkında nüfus ticareti suçlamasıyla dava açıldı. Şimdi bu kritik bir gelişme aslında. Neden kritik bir gelişme? Çünkü Sedat Peker anlattıklarıyla aslında medyadaki çamuru, işte Demirören'den gelen bilgiler, bireysel olarak gazetecilere uzanan durumlar ve sadece medya değil pek çok konuyu anlatmıştı. Bunların üzerine siyasetin <clears throat> gidemediğini biz gördük. Eğer siyaset bunların üzerine gidebilseydi, bugün itibariyle işte biz Zehra Taşkesenlioğlu'ndan, borsa spekülasyonlarından, paramiliter çetelerden, işte yine <clears throat> ülkenin bir pazar olarak kurulup silah ticareti olarak bir pay yaratılmasından filan daha sık konuşurduk. Bugün geldiğimiz, takıldığımız nokta siyaset oldu. Şimdi gerçekten de çok enteresan bir şey. Medyanın durumu, burada artık kabullenilmiş bir şey, nüfus ticareti filan. Burada pas geçilen meseleler var hala Figen. Burada pas geçilen gazeteciler, meseleler, karanlık kimseler, karanlıklar lordu diye üzerinde durabileceğimiz kişiler var ama bunlar tartışılmıyor. Çünkü Türkiye'de kimin koltuğunun daha değerli olduğunu tartışma noktasındayız hala. Ne diyorsun?
Belki de pas geçilmeyecektir, duruyordur bir yerde zamanı gelince. Şimdi neydi? Veysi Ateş, Veysi mi Veys mi? Veysi galiba.
Veys, Veys, Veys.
Emin misin?
Eminim. Çok, çok eminim ama bir türlü de Veys denemiyor yani nedense.
Hadi bakalım.
Veys.
İyi, Veys. Veys diyorum, peki. Ondan, pek doğru değilse beni Erk yanılttı çünkü ben öyle bütün isimleri doğru söylerim bilirsiniz.
Kesinlikle Veys. Tabii, tabii.
<chuckles> <chuckles>
Örnekler verebilirim onlara.
<chuckles> Şimdi şöyle söyleyelim. Bir kere beyefendi kendi itiraz etmişti falan. Adliyeye gitti, savcılığa şikayet etti. Ne oldu o? Böyle bir sessizlik oldu. Sonra Süleyman Soylu geçti, bak değişti. İşte Süleyman Soylu gittikçe bazı şeyler de değişmeye başlıyor ama çok yavaş ilerliyor. <chuckles> Yani bu daha ne kadar yavaş ilerleyecek? Tabii bu sırf Süleyman Soylu cephesi değil, biliyorsun ben bu konuda biraz iddialı ve kararlıyım. Bunun bir süreç olduğunu, çok kolay bir süreç olmadığını, zorlanılacağını, hatta bir takım olayları da buna bağlıyorum, açınca konuşuruz. Ama ben bunu Süleyman Soylu'nun bakanlığının sona ermesiyle bağlantılı kılıyorum, bu dosyanın böyle açılabilmesini.
O zaman gel Figen, bir sözünü keseyim. Şu AKP'ye Küçükçekmece saldırısındaki bir tuhaf sessizlik meselesinde biz bunun altında tartışalım. Çünkü birbiriyle bağlantılı gibi.
Olur olur. Bu konu çok verimli canım. Yani bu konunun altında İnan Kıraç var, Sezgin Baran Korkmaz var, Süleyman Soylu ile yapılan görüşme var. Bunda görev alan, bu işlere imza atan savcılar var. Yani bu konu sırf Veyis Ateş'le ilgili değil. Ama Veyis Ateş şikayetçiyken, müştekiyken gidip sanık olabildiyse ve bu dava açılabildiyse öyle pembe bir dava olarak kalmayacaktır. Yani bu Ayhan Bora Kaplan'ın iddianamesi gibi bunun da kolları bacakları vardır. Bir takım ayrılmış dosyalar orada bekliyordur. Bu bir süreç. Dedim ya, keşke hızlı bir süreç olsa ama olamıyor. Benim burada gördüğüm bu iş Süleyman Soylu'ya uzanır mı? Uzanır. Bu iş efendime söyleyeyim İnan Kıraç'a uzanır mı? Sezgin Baran Korkmaz dosyasıyla ve çünkü bunların hepsini Sedat Peker anlattı zaten. Yani Sedat Peker o süreci anlattı. Sezgin Baran Korkmaz'la İnan Kıraç arasındaki alışverişi, para borçları, icra takipleri, biz bunları öğrendik, belgeleriyle de gördük. Zaten sonra belgeleri basında gösterdi. Yani Sezgin Baran Korkmaz aslında İnan Kıraç'tan olan yüklüce miktardaki alacağını alamadan nedense kimler istedi ve nasıl bir anlaşma olduysa, tabii burada Levent Göktaş da var hatırlarsan. Bu böyle bir şey, kocaman bir aile. Buradan başladı, bir taraftan böyle söküp gidiyor. Ona öyle bakmak lazım. Tabii Süleyman Soylu meselesi, ben bir şekilde adliye bacağını, emniyet içinde bir bacağının, soruşturma bacağının olabileceğini, belki de başlamış olabileceğine dair bilgilerim, hislerim var. Bu anlamda şimdi Küçükçekmece'deki olayı çok şaşırıyorum. Yani Kanarya Mahallesi'ndeki Çekmece'den de Süleyman Soylu çıkıyor farkındaysan orada. Yani olay hemen oluyor. Sokak kapatılmadan Süleyman Soylu geliyor. Neydi? İzleyicilerimize hatırlatalım. AKP'nin Küçükçekmece adayı Mardinliler Derneği ile ilgili bir buluş, bir seçim çalışmasında olduğu sırada dışarıda dar bir sokakta, enteresandır böyle Bayağı rahat rahat yavaş çekim gelen bir araba, işte sunroofundan ateş açılıyor, yan camlarından ateş açılıyor. Bunun ne olduğu belirsiz. Yani bir tarafa bakarsanız medyada bu siyasi bir şey değil, mafya bir şey. Pek mafyatik bir şey, bir hesaplaşma. Kimle hesaplaştılar ya? Yani yolda yürüyen kadını vurdular. Başka kimseye bir şey yok. Ama baktığımız zaman yanılmıyorsam 17 falan atış var, değil mi?
Şimdi 23, şimdi ya, tuhaf bir durum var Figen. Yani 23 tane burada AKP Küçükçekmece Belediye Başkan adayının söylediğin gibi Aziz Yeniay'ın seçim çalışması sırasında bir saldırı gerçekleşiyor. Bir kişi ağır yaralanıyor ve 23 tane gözaltı var şu ana kadar. Şimdi 150 kişilik bir ekip kuruluyor bu iş için ve çalışmalar yapılıyor. Olay yerinde yapılan çalışmalarda 14 adet 7.62 milimetre uzunluğunda milimetre genişliğinde uzun namlulu silah kovanları bulunuyor. Tamam mı? Çapında. 3 adet 9 milimetre kovan bulunuyor. 5 araç ve 1 ikamete de kurşun isabet ettiği belirleniyor. Yani şimdi bunun aslında çok büyük bir olay olması 23 kişinin gözaltına alınmasından görülüyor. Ama tuhaf bir biçimde bir sessizlik var. Bu sessizlikte şu soruyu sorabiliyoruz aslında. Evet, Süleyman Soylu dosyaları, Süleyman Soylu'ya ilişkin dosyalar değil mi? Yani Ayhan Bora Kaplan dosyası bir yerinden Süleyman Soylu'ya bağlanıyor. Sezgin Baran Korkmaz dosyası bir yerinden Süleyman Soylu'ya bağlanıyor. İnan Kıraç bir yerinden Süleyman Soylu'ya bağlanıyor. Levent Göktaş desen öyle. Ayhan Bora Kaplan desen öyle. Şimdi burada da bir bilek güreşi görüyoruz biz. Tamam mı? Yani birileri bir tasfiye için uğraşıyor, birileri de tasfiye etmemek için uğraşıyor. Şimdi bu bilek güreşinde bu tip durumlar mı ortaya çıkıyor sorusunda sormamız gerekiyor. Doğru mu anlattım?
Şimdi doğru anlattın. Bana şunu söyle. Cumartesi akşamı oldu. Bugün salı akşamı.
Evet.
Bu kadar rahat kamera var her yerde İstanbul'da. Dar bir sokak ve 150 kişi falan çalışıyor. Nerede bu adamlar? Nerede? Niye bulamıyorsunuz? Bu adamlara böyle rahat bir eyleme girişmeyi kolaylık sağlayan kimse yok mu sence? Ben bunu illaki bir takım unsurların devlet içinde ya da güvenlik içinde ya da emniyet içinde bir takım unsurların yol verme ihtimali var mı yok mu sorusunun sorulması gerektiğinden yanayım.
Çok enteresan geliyor bana. Yani bu AKP'nin 22 yıldır Türkiye'yi yöneten AKP'nin seçim öncesi bak diyorlar ki şöyle bir mesaj veriyorlar. Yani AKP senin çok ciddi bir güvenlik zafiyetin var yönettiğin ülkede. Adamlar 10 güne bir, 5 güne bir eylem yapıyor. Şimdi bu adamlar bunca silahlarla
IŞİD, DHKPC, adliye, ondan sonra bir sürü eylem.
bir sürü eylem.
10 gündür.
O silahlarla isteseler farklı bir şey yapacaklardı. Yapmıyorlar. Bence o kadına da tesadüfen kurşun ilişti. Bir şey yapmıyorlar ama çok ciddi bir mesaj veriyorlar. O mesajı kime veriyorlar? Kimler o mesajı almak durumunda? Yani 50+1 mı mesajı mı acaba o? Yani
Ya bizi sırtınızdan atarsanız ortam karışır mı mesajı mı?
bir de bak mesela Mardinliler buluşması. Neyse bunları soru olarak ortaya bırakalım. Ama bu bana garip geliyor. Bir, yakalanmamaları garip. Bu kadar silahlarla gelip kim ciddi bir eylem ortaya iyi ki koymadılar. Yanlış anlamasın. Garip. Santa Maria aynı şekilde garip. Yani silahları tutukluk yapmış falan. Çok enteresan. Bunu da zaten konuştuk. Zaten adliyedeki çok şaşırtıcı bir olay, anlamsızca bir olay. Bunların izahı yok. Bunları çıkıp bize bu neden oluyor veya tesadüf mü böyle böyle arka arkaya geliyor? Bence hani buradan AKP kendisine mağduriyet çıkaracak durumda değil. Anlatabiliyor muyum? Çünkü yöneten o. Çok başarılı bir İçişleri Bakanı var. MİT Başkanı şöyle böyle falan. Hepsi yani böyle bir yönetim şeklinde bu kadar rahat, kolaylıkla adamlar Teksas'ta olduğu gibi silahlarla dar sokağa girip tarayabiliyorlarsa bu AKP buradan mağduriyet yazmaz. Ama birileri birilerine mesaj veriyor. O mesajı kim nasıl okuyacak göreceğiz. Dilerim bir daha yenisi olmaz ama bu mesaj verme devam eder mi? Belki el yükselterek devam eder mi? Bak orada da yani AKP'li belediye başkan adayının olması da enteresan. Yani Süleyman Soylu'nun da orada yani Süleyman Soylu niye acaba öyle Mardinliler toplantısına Küçükçekmece Belediye Başkan adayının olduğu yerdeki çalışmaya gitme isteği duymuş. Tam da bu tarama öncesi ya da önce taranıyor sonra o geliyor. Yani anlık bir şey. Sokak zaten Süleyman Soylu, yani o olay oluyor. Süleyman Soylu geliyor, sokak kapatılıyor. Bu soruları buraya koyalım. Gelelim İnan Kıraç olayına. Yani bu Veysi Ateş dosyasında bu oralara gider mi? Gitmesi gerekiyor. Yani kesinlikle gitmesi gerekiyor. Zaten bunu bir şekilde Süleyman Soylu da Sedat Peker'in anlatımlarından sonra doğruladı biliyorsun. Yani Sedat Peker öyle bir söyledi ki hani sanki Sezgin Baran Korkmaz'ın üstünde çip varmış gibi. Yani hangi gün, hangi saat, nerede geldi, nasıl görüştülere kadar söyledi ve inkar edecek durumu kalmadı. İsmail Saymaz'ın dökümünü yaptığı görüşmeler var. Bu böyle sadece basit bir nüfus ticaretiyle bu iş kapanmaz.
İnan Kıraç zaten yani insanlarda nasıl bir hırs varsa kızını bile tutuklatmak istiyor biliyorsun. Yani Türkiye'yi bırak işte Fransa'nın, Avrupa'nın en iyi avukatlarını tutmuş. Ama kızının açıklaması çok enteresan. Yani burayı da izleyiciler paylaşıp sözü sana vereyim. Kızı diyor ki yani Suna Kıraç'ın annesinin vasiyeti nedir? Kızına bırakılan ciddi anlamda bir mal varlığı var. Ve İpek Kıraç artık Türkiye'nin Forbes dergisine göre 3. zengin, ilk üçün içinde. Ve İnan Kıraç'ın burada da Sezgin Baran Korkmaz'dan <laughs> sonra bir alacak verecek işini kızıyla giriştiğini görüyoruz. Bu cephede durum böyle.
Ya şöyle görüyoruz yine aslında şuralardan yola çıkarak bir tanım koyabiliriz. Türkiye'yi yönetmeye değil, Türkiye üzerinden o kirli pazar muamelesiyle para kazanmaya talip olmuş adamlar ve o adamlarla iş tutan bürokratların olduğu, vekillerin olduğu, partilerin olduğu bir dönemdeyiz. Bu dönem elbette Süleyman Soylu'ya çok uzanmıştı ama bugün itibariyle de bu işler devam ediyor. Şimdi bu sokakta olan meselelerle ardından yani hemen Süleyman Soylu'ya bir takım gözdağları verilmesini farklı kefelere koymak en azından Türkiye'nin 2 yıldır, 3 yıldır nasıl durumlarla muhatap olduğunu bilenler açısından daha anlamlı bir hal alıyor. Yani birileri birilerine mesaj verirken Figen, Türkiye sanki böyle gözden filan da çıkarılmış bir duruma geldi. Yani hukuken çözülecek şeyler, insan hakları çerçevesinde çözülecek şeyler sokak mesajlarıyla dosya hazırlanarak sırası gelince biri için kullanılmaya açık şantaj malzemesi olarak böyle masalarda, dosyalarda filan biriktiriliyor. Ben şunu düşünüyorum, seçimden sonra bu işlerin çok daha fazlalaştığını düşünüyorum. Çok daha fazlalaşacağını düşünüyorum belediye seçimlerinden sonra. Neden? Çünkü AKP'yi ve MHP'yi bana kalırsa çok büyük boşluklar bekliyor. Bu boşluklarda da siyaseten birbirleriyle yola devam mı edecekler? Birbirlerinden azade yol haritalarını çizecekler. Daha çok bu tartışılacak gibi geliyor. Tam bu minvalde şunu görüyorum. Bunun üzerine biraz konuşalım. En son Togo'yu bitirelim. Şimdi Tabii burada CHP meselesini biraz konuşmak istiyorum. Niye konuşmak istiyorum? Ya öyle tuhaf şeyler oluyor ki iktidar içi hesaplaşmalar konusunda kafamızda soru işaretleri var. Ya da işte saray rejiminin böyle bana göre belediye seçimlerinde çok rahat tavırları, şimdiye kadar Erdoğan çok fazla toplumu kutuplaştırdı, çok az bir zaman kaldı. Alanda evet kendisi zaman zaman çıkışlar yapıyor ama bu geçtiğimiz seçimlere benzemiyor. Sanki böyle belediye seçimlerinde çok geniş AKP iktidarı ondan sonrasına bakıyor gibi bir hava esiyor. Tabii böyle hissediyorsa bu havanın oluşmasında da ana muhalefet partisinin, diğer muhalefet partilerinin kendisinden çok daha büyük bir rolü ve etkisi var. Hatay'da olanları izliyoruz. CHP'den istifaları izliyoruz. CHP'den istifaların arka planını gözlemlemeye çalışıyoruz. Neden şimdi sorularını soruyoruz elbette. Şimdi mi aklınıza geldi sorularını soruyoruz. Aday olanları görüyoruz. Aday olanların işte Özgür Özel'le ya da Veli Ağbaba ile yakınlıklarını görüyoruz. Böyle bir karmaşada AKP de bence biraz seçimi saldı. Seçimden sonrasını düşünüyor gibi hissediyorum. Ne diyorsun?
Ya üzülüyorum Erk tabii. Gerçekten üzülüyorum. Yani insanlarımızı artık sağduyusuna sığınmak zorundayız. Ama kim nasıl düşünür? 1 Nisan sabahı göreceğiz yani. Bu artık kararı onlar verecek. Topluca değerlendirirken siyaset. Yani biz artık şunu, ben şahıslar üzerine konuşmak yanlış. Partiler üzerine de belki konuşmak artık doğru değil. Yani konuşuyoruz da onlar da bizi dinlemiyorlar. Yani bu ülkede sadece dinlenmeyen, dikkate alınmayan Anayasa Mahkemesi kararları değil ki.
Evet, kimse kimseyi dinlemiyor bu ülkede.
Partiler kendi tüzüklerini uygulamıyorlar. Partiler kendi altına imza attıkları genelgeleri uygulamıyorlar. Yani burada bu sistem yeni oluşmadı zaten. Bugün oluşmadı. Yani bu hep böyleydi. Hani CHP'de ilk kez bu olmuyor. Ama tabii bir değişim iddiası vardı ortaya. Yani ben sana bir dolu sayarım. Böyle son anda atananlar, efendim hiç adaylık başvurusu yapmadıkları halde belediye başkanı olarak isimleri çıkanlar ve geldik bir türlü oturdukları koltuktan kalkmak istemeyenler. İşte buradan çıkmıyor mu? Yani
Kalkınca da feryat figan edenler.
şimdi bizim ne ihtiyacımız var? Bizim bu siyaset kurumunu nasıl düzeltebiliriz'e kafa yormaya ihtiyacımız var ama tabii Türkiye'deki bu karmaşa hiç bırakmıyor ki insanlar sağlıklı bir şekilde dayanıcı. Yani hem karmaşa var hem siyaset kutuplaştırmayı çok seviyor. Sadece iktidar değil. Yani sadece iktidar değil, diğer partiler de insanların bu kutuplaşmış halinden yararlanmayı çok meraklılar.
Biz nasıl düzelteceğiz? Ben artık onu bir kafa yorma gerekliliğini düşünüyorum. Çünkü yani değişim iddiasıyla gelenler değişmiş olmuyorlar. Bunu gördük. Biz bunun mazereti yok. Yani dediler ki ön seçim üye yapısı düzenli değil falan. Arkadaş bu kadar kafa yorup günlerce saatlerce toplaşıp toplaşıp aday tartışmasına gireceğinize sağlıklı bir ön seçimin koşullarını oluşturup en azından bundan daha sağlıklı bir sonuç yaratacağınız bir çalışma yapaydınız. Bu olabilirdi. Hadi bunu yapmadınız. Bir tarih belirleseydiniz. Hadi bir tarih olmadı ya. İki tarih belirleyin. Şu tarihte şu kadar, bu tarihte bu kadar açıklanacak. Bitti. Bitti ya. Yani insan...
Anket yapıyorlar ama temayül ölçüyorlar.
Yani şimdi bunların hepsinin inandırıcı bir altlığı olmadığını yaşayıp görüyoruz. Bu bir gerçek. O zaman insanlar değişim arzuları karşılanmadığı için 14-28 Mayıs'ta kırıktılar. O değişim talebi bitti mi toplumun? Hayır, bitmedi. Değişim talebi iç sızısı gibi duruyor ve herkes bir heyecan içinde, ya nasıl kurtuluruz bu yorucu ortamdan? Nasıl böyle berrak, güzel, güneşli günlerin olduğu bir Türkiye oluruz? Hayalini taşıyor ama bu hayali taşıyamayacak boyuta getirmenin bir anlamı yok. Yani ne yapılır? Adam gibi tüzük yaparsınız. Tüzükleriniz çok güzel ama uymuyorsunuz. Demek ki tüzüğe uymayanlar için de bir yaptırım koyarsınız arkadaşlar. Tüzüğü kıranın bir yaptırımı, bir cezası olur. Ne bileyim, uzaklaştırılır, bir yıl siyaset yasağı getirir, bir şey yaparsınız yani bir şey. Ondan sonra bir dönem koşulu koyarsınız. Yıllardır yıllardır ben milletvekiliyim, olmadı belediye başkanlığı ver. Belediye başkanlığı olmazsa şunu ver, bunu ver. Hep aynısı, hep aynısı. Değişen bir şey yoktu. Önce de yoktu. Değişim içinde gelenlerin arasında da kaç yıldır milletvekilliği yapanlar var. Bu öyle olmayacak. DEM Partisi ön seçim. Ya bir kere şuna kahroluyorum. Ön seçim yapmadı hiçbirisi. Ön seçim denmesin ya buna. Öyle bir şey yok. Ön seçimin tarifi kanunda belli. Bırak tüzüklerini. Kanunda belli. Hakim gözetiminde yapacaksınız arkadaş. Üyenizle yapacaksınız. Yapmadığınız zaman bunun adını bize ön seçimde hiçbir parti yutturmasın. Bunu İYİ Parti de yapmıştı milletvekilliği seçiminde. Ön seçim yaptık, ön seçim yaptık. Ön seçim falan değil. Millet birbirine giriyor. Yani hakim gözetiminde yaparsın. O zaman nedir? Sıraları değiştiremezsin. Bunun esası budur. Aslında siyasi partiler kanununda da bu böyleydi. Yani bu bir ön seçim olayı zorunluydu. Bu sonra zaman içinde değiştirildi. Ön seçim kaldırılınca keyfiyet çıktı. Tüzüklerden de peki tüzüklere uyulmuyor. Onun da yaptırımı yok. Peki dönem koşulu yok. Peki bu bize artık çürümenin sınırsızlığını, çürümenin dip boyutlarını gösteriyor. Ama benim üzüldüğüm, insanlar birbiriyle uğraşıyor. Arkadaş burada atananla değil, bu sistemle uğraşmanız lazım. Bu sistem nasıl değişecek? Biz nasıl bu siyaset kurumunu farklılaştıracağız?
Buna kafa yormak yok. İnanılmaz bir vaziyette bu kavgada, birbirleriyle uğraştığı kavgada o kadar çirkin ki, o kadar seviyesiz ki, o kadar ahlaksızca ki. Yani çok yorucu ve çok boğucu. DEM Parti'de de ben o CHP'den gene daha geri. Yani onlar da güya aman Allah'ım halkları dinlediler, ay ay toplantılar yaptılar filan filan ön seçim. Arkadaş konuştum, ön seçime katılan Diyarbakır'da arkadaşım var, ismini vermeyeceğim. Yani gayet de güzel şimdi, mesleğini de vermeyeceğim ama bu işi bilen birisi. Ya düşünebiliyor musun? <chuckles> Parti ön seçimde oy kullanacakları belirliyor. <chuckles> Yani efendim çok güzel meslek odalarından, sivil toplum kuruluşlarından da oy kullananlar olmuş. Sırf üyelerle sınırlı değilmiş ama onlara da kota gönderiyor. Kendi üyesi içinden de oy kullanacaklar gidip ya o zaman şu çıkıyor karşıya. Siz değişim falan istemiyorsunuz. Siz kendi pozisyonunuzu muhkemleştirecek, sağlamlaştıracak yapılar peşindesiniz. Ve bunun adı ne? Ama şimdi bu gitmeyecek yani. Bu gitmeyecek. Senin dediğin yere üzülerek şöyle geliyorum. Yani değişim talebi, değişim, değişim. AKP'nin en korktuğu şey zaten değişim falan. Bir heyecan toplumda. Değişim dedik, kenetlendik. Biz hepimiz seninle bu konuşmaları yapmadık mı? Yani bırakın her türlü ayrımcılığın, bizim bu düzeni ne yapmamız lazım? Kemal Kılıçdaroğlu'nun çok esaslı bir şeysi. İlk söyleyen siyasetçi, daha önce de söyleyenler oldu ama Cumhuriyeti demokratikleştireceğiz. İhtiyacımız bu. Demokrasi olursa, demokratik bir devleti kurabilirsek sorunlarımızı çözebileceğiz. Burada anlaşalım ve anlaştık. Ve anlaştık. AKP de bundan nefret etmişti. Bundan çok korkmuştu. Şimdi anlaştık, değişim sağlayamadık. Ama suç bizde mi? Değil. Ama eksikliği mi yanımız mı var? Var. Demek ki bunu daha kuvvetli bir şekilde bildirmemiz lazım. Şimdi bu bozulmuşluğu, bu dağılmışlığı gören Cumhurbaşkanı senin dediğin anlamda rahatlamış olabilir. Ve bunu da çok üzülerek anlatıyorum tabii. Gerçekten çok üzülüyorum.
Ya Figen, o kadar enteresan bir hava var ki ya kimin ne yaptığı belli değil ülkede. Yani herkes için bu geçerli belki ama <clears throat> biraz da böyle dışarıdan bakarak görüyorsun. Ülkede böyle hiçbir biçimde, yani zaten muhalefetle iktidar arasında ya da seçmenler arasında bir yekparelik artık milli maçlarda falan bile olmuyor. Kadın voleybol takımında bile başarıları karşısında biz birbirimizle kavga ediyoruz. Ama ne yazık ki muhalefetin bütününde, hatta kendisini sosyal demokrat Adleden muhalefetin içerisinde bile bir parçalanmışlık var ve bu ortamda gerçekten kimin ne yaptığı, kimin ne istediği, kimin neye tepki verdiği de çok belli olmuyor. Yani bir böyle belki de bir durup ya biz ne yapıyoruz yani hep birlikte sorusunu sormamız gerekiyor kendimize. <clears throat> Bu soruyu da sormadan böyle bir yola revan olmak da çok anlamlı olmayacak gibi görünüyor. Benim algıladığım bu.